Evet arkadaşlar, videomuza hoş geldiniz. Bu videomuzda sizlerle yeni aldığımız halı makinesini açacağız. Ürünü kendimiz aldık arkadaşlar. Reklam veya sponsorluk gibi bir şey yok. Kullanım kılavuzları çıkıyor içinden. Bir tane başlık çıktı fırçalı arkadaşlar. Fırçası gayet güzel. Bir tane de sadece çekme aparatı çıktı arkadaşlar. Bu da borumuzu makinemize sabitlediğimiz aparat. Makinemiz küçük boyutlu bir makine arkadaşlar. Boyuna göre emiş gücü idare eder. Çok güçlü emiş gücü beklemeyin arkadaşlar. Ufak bir makine olduğu için. Bu şekilde başlığını takıyoruz. Bu bölüm arkadaşlar temiz su haznesi. Üstünde clean temiz yazıyor. Bu tarafta kirli su haznesi arkadaşlar. Bu arada videomuza abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Hazneleri kolaylıkla söküp takabiliyoruz arkadaşlar. Bu şekilde.
Götürüp suyunu dökebiliyoruz. Suyunu kaldırınca akmaz arkadaşlar. Başlığı bu şekilde taktık. Aparatı bu şekilde takıyoruz arkadaşlar. Resimde görüldüğü gibi de borumuzu bu şekilde üstüne koyuyoruz. Sabitliyor sadece, başka bir şey yaramıyor. Makine bu arkadaşlar. Videomuzu beğendiyseniz beğen tuşuna basıp kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.